Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün sizinle eğlenceli mod tanıtımlarında Don't Pick Up modunu inceliyoruz. Don't Pick Up modunun Allah amacı yere düşen bir item'ın değil aslında. Yere düşen gereksiz, sizin istemediğiniz bir item'ı almama modu. Hani böyle gidiyorsunuz ya, sürekli ot kırıyorsunuz falan böyle yere bakarak. Ben bir game mode'dan çıksam mükemmel olacak aslında. Çok fazla zarar veriyorum etrafa çünkü. Tamam. Giderken böyle bir yerlere vuruyorsunuz falan, ot düşüyor ya da çiçek düşüyor ya. Bu işte o modu engelliyor. Gerçekten güzel bir mod. Yapımı şöyle bir alet, adı da Excalibur diye bir şey. Böyle yapımı kolay bir alet. Ender incisi falan ilk başta da yapabilirsiniz yani bunu. Sadece biraz daha deneyimli olmanız lazım. İşte ot kırıyorsunuz ya yolda giderken. Alıyorsunuz abi bunları. Bir tanesini. Excalibur neyse artık. Bu alete sağ tıklıyorsunuz. İçine koyuyorsunuz, tamam mı? Sonra buraya E yazdığım için orada çıktı, neyse. Bir kere de aldığında gelmeyecektir. Görüyorsunuz, gelmiyor. Yani istediğiniz kadar kırın ancak gelmeyecek yani. Ya da diyorsunuz ben madene giderken önüme bir sürü dirt çıkıyor, yani toprak çıkıyor. Ben onları almak istemiyorum. Tamam diyoruz biz de sana. Geliyorsun böyle kırıyorsun, kırıyorsun, kırıyorsun. Bir tane bile almıyorsun. Pik pik ses de çıkmıyor zaten diyorsunuz. Yerden de almıyorum. Ancak bu envanterinizden çıktığı anda alt slotta ve üst slotta olabilir. Çıktı, gördüğünüz zaten üst tarafa alırken yaptım. Çıktığı anda alırsınız bütün itemleri. Tık alıyorsunuz, görüyorsunuz. Tık tık ikisini de aldım. Envanterinizde sürekli kalması lazım çalışması için. Şerit madeni yapıyorsunuz. Ama çok fazla böyle kırıyorsunuz. Ve cobblestone alıyorsunuz sürekli. Buraya her yeriniz cobblestone oldu artık. Yeter, cobblestone kusuyorsunuz her yere. Koydunuz bir tane buraya. Aa, evet, çok basit yapımı. Anlamanız lazım. Kırıyorsunuz şerit madeni. Sadece demirleri almak istiyorum ben. Gel abi demir. Buraya sizin için şerit madeni yaptım. Düşünün artık. Ve şerit madeni böyle arada bir sağa sola bakın ki şöyle bayağı bir gidin. Bakın yani. Diamond şansınız yüksek olur. Şöyle şöyle kırıyorsun sadece demirleri. Diğerleri kırdıkça gelmiyor. Evet böyle. Böyle küçük bir mod. Çok fazla işlevi olmayabilir ancak çok işinize yarayacaktır. Normal bir seriye koyduğunuzda fazla bir farklılık yapmayacaktır ancak kullanırsan iyi olacaktır diyebiliriz. Neyse, bu mod, küçük moddan bu kadar. Başka bir mod tanıtımında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.